Reyhan. Tamam, iyi o zaman. Defne Yıldırım ne oldu? İzmir'den arıyor. Defne.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Yaş?
yirmi üç.
Yemezler.
Neden?
Daha bir genç, daha teenager.
Ay, çok teşekkür ederim.
Ha?
Beklemediğim bir tepkiydi.
Ha, peki, ben de peki. Evet. Defne, sizi dinliyoruz. Buyurun.
Ee, iyi akşamlar diyorum herkese.
Güzel.
İyi
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
akşamlar.
Ee, ben Yaşar Bey'e bir sorum olacaktı.
İlginç.
Evet, buyurun.
İlginç değil, hep böyle.
Ee, bir dizi veya sinema...
Yaşar hangi programa gelse zaten ben çekip gitmek zorunda kalıyorum. Çünkü bütün kadınlar Yaşar'ı arıyor. Hala bu kadar genç yakışıklı adam geldi. Hayır. İlla Yaşar. Yeter be Yaşar'dan, yeter.
Gitti adam. Hadi hemen sor da bari <laughs> gelsin geri.
Tamam, soruyorum.
İyi akşamlar.
Ee, iyi akşamlar Yaşar Bey.
Evet.
Ee, bir dizi veya sinema projesinde yer almayı düşünür müsünüz?
Bir dizi veya film projesi diye duydum. Yanlış duymadıysam.
Evet, evet, evet.
Düşünürüm tabii, evet. Düşünürüm yani.
Sizi ekranda da görmek istiyoruz daha çok.
Diğer klasik şeyler, hani iyi senaryosun, şu bu gibi lafları söylemenin alemi yok da. E, tabii onlara da bağlı biçimde yer almak isterim. Zevkli olabilir, enteresan olabilir.
Biz de sizi ekranda daha çok görmekten mutluluk duyarız.
İnşallah bakalım.
Ee, Yaşar'ı arayan kadın da şeyi soruyor. Kadın kız. Ee, kız kadın da diyor ki film projesi falan filan. Yok mu Defne sağlam bir şey? Yaşar'ın en sevdiği şarkısı, en çok kalbine dokunmuş şarkısı hangisi?
Ee, bir rüya gördüm, içinde sen, beni.
Başla bakayım söylemeye.
Hayırdır inşallah.
Ee, yok, ben <laughs> söylemesem daha iyi.
Niye? Rezil olurum diye mi korkuyorsun?
Ee, aynen öyle.
Yaşar'ın bütün şarkılarını herkes hep birden söyler. Söyle bakayım Yaşar'ın en sevdiğin şarkısı.
Ee, söylemeyeyim ya.
Sana sormadık. Evet. Söyle. Yaşar'ın en sevdiğin şarkısı. Mırıldan. Çok güzel, inanılmaz. Bunu henüz bestelemedin. Mükemmel. Başla. Başla. İnanılmaz. Güzel söylüyor. Güzel. İnanılmaz. Söyle. Söyle.
Gel benimle çok çok uzaklara.
İşte genlerimizde var.
Güzel. Bravo.
Genlerimizde var.
Çok güzel.
Hepimiz şarkıcıyız. Evet. Söyle. Söyle.
Okan Bey bir arka sıraya gider.
Başka bir ülkede mi yaşıyorsun? Yaşar şarkısı. Söyle.
Aldanırım.
Söyle.
Bilmiyorum.
Söyle.
Okan Bey.
Söyle. Söyle korkaklar. Söyle yavrum.
Vallahi bir fikrim yok.
Söyle.
Ya böyle de şarkımı söylettirin.
Söyle. Ne oldu ya?
Söyle.
Ne oldu? Söyle.
Eyvah.
Söyle.
Yerine Kimsenin eli senin gibi dokunmuyor. Karlara inat, yürürüm yollarına. Adını camlara yazdım okunmuyor.
Sen
Sensiz olmuyor, yerine konmuyor.
yerine konmuyor, kimsenin eli senin gibi dokunmuyor. Karlara inat, yürürüm yollarına, adını camlara yazdım okunmuyor.
Mükemmel.
Helal olsun.
Ne varsa adamlarda var.
Helal olsun.
Utanın! Evet, al. Başla, yeni bir şarkıya başla. Başka sanatçı mı olsa?
Hani değişik.
Başla.
Orada her kimindeysen, belki sevgilindeysen, söyle kumralım, için sızlamaz mı?
Bilmem hatırlar mısın, gözlerim ne renkti?
Bilmem hatırlar mısın?
Söyle kumralım benim adım neydi? Orada her kiminleysen, belki sevgilinleysen, söyle kumralım için sızlamaz mı? Bilmem hatırlar mısın, gözlerim ne renkti? Söyle kumralım benim adım neydi?
Tamam, tamam. Evet.
Daha ne olsun?
Bravo kızlar, bravo. Özellikle adamların da cesareti için.
Daha ne olsun?
Hep işte Yaşar böyle bir adam. Hepimiz bir araya geldiğimizde Yaşar şarkısı söyleriz.